Evet, şimdi magazin kulislerini birazcık karıştıracak bir haber. Vallahi Kerem Bürsin'le herhalde Hande Erçel biraz gözü kararttılar. Nasıl bakalım?
Bu iddia magazin kulislerini karıştıracak. Kerem Bursin aşkı uğruna gözünü nasıl kararttı? Geçtiğimiz yıl biten ilişkilerine ikinci bir şans verdikleri konuşulan ikili Hande Erçel ve Kerem Bursin enişte vetosuna maruz kalmıştı. Bürsin cephesinden gelen masalsı sürpriz iddiası çok konuşulacak. Kerem Bursin beyaz atlı prens olma yolunda mı? Sen Çal Kapımı da set arkadaşlıkları zamanla aşka dönen Kerem Bursin ve Hande Erçel ilişkisi sürpriz bir şekilde sonlanmıştı. Sosyal medya üzerinden müzik paylaşımıyla ilk temasa geçen eski aşıkları Aylin Mavi birleştirdi. Bürsin'in Erçel'in yeğeni Aylin Mavi'nin hastalığı sürecinde gösterdiği hassasiyetin ikili arasındaki buzları erittiği konuşuluyordu ki.
Evet, sadece o konuyu çok konuşmak istemiyorum çünkü onlar için yani hassas bir konu.
Hande ve Kerem'in birlikte görüntülendiği video sosyal medya gündemine bomba gibi düştü. Videoya bakan bir daha baktı. Barışma rüzgarlarının estiği ikili arasında iddialara her seferinde yeşil ışık yakan Bursin
Haberleri var. Onların ne diyeceğim? Video şu an hiç
enişteden veto yedi. Hande'nin ablası Gamze'nin eşi Caner Yıldırım Kerem'i takipten çıktı. Bacanak geriliminde Bürsin'in ailede istenmeyen damat adayı olduğu haberleri alıp başını gitti. Reste rest geldi. Enişte Kerem'i takipten çıkarken Kerem Bürsin'in yakın arkadaşı Yasemin Özilhan da Hande'yi sildi. Olay yaratacak bir iddia daha magazin gündemini karıştıracak. İddiaya göre Bursin gece yarısı Hande Erçel'in kapısının önünde aşk serenatı yaparak kapısına güller döktü. Romantizmin sınırlarını zorlayan yakışıklı oyuncu kendini adeta beyaz atlı prens ilan etmiş. Biz bu iddiayı pek Kerem Bürsin'le bağdaştıramasak da son söz yine de yorumcularımızda.
İddiaya göre Kerem Bursin Hande Erçel'in kapısına güller dökmüş.
Ay nasıl yani bomba saçmalık.
Yerler yandı.
Yani bomba.
Yani ben sana söyleyeyim şey, Kerem Bürsin'in hiç tarzı değil öyle çiçekler döksün falan.
<laughs> Hiç yani.
Hiç öyle bir şey değil.
Şu güzel olur. Haber bence şurada kıymetli oluyor. Bu kadar vetodan sonra kapıya gidip gül bırakması bile aşkına olan sahip.
Bence onlar zaten görüşüyorlar ya. Onun kapısına gidip gül bırakmasına gerek yok ki. Zaten görüştüler onlar.
Ay niye canım, benim de görüştüğüm insanlar kapıya gül bırakıyorlar benden habersiz.
Jesttir yani Seren.
Ama o yeni başlıyorsunuzdur belki. O zaman oluyor bu.
Bence bir aşk çabası hissediyorum.
Yani. <laughs>
Ne çabası?
Ben böyle bir aşk olduğuna inanmıyorum.
Aa, çaba mı var sadece?
Yok. Evet, bu sadece <laughs> bence bizim magazinimizin, yani Türk magazininin bir çabası var.
Kime? Evet, evet. Ya hayat boyu bu gazetede çıkan her şey, arkadaşlar siz onu vakit geçirmek için okuyabilirsiniz ama %99'u yalandır.
Yani
Sadece ne doğru biliyor musunuz?
Yani %99'u.
Benim de magazin tecrübem sadece şunu söylüyor. Eğer bir yerde boşanma haberinin bir kokusu geldiyse %100 boşanma
boşanılır.
O doğru, evet, o
olur.
<laughs>
olur.
O konuda hiç şüpheniz olmasın.
Ama o illaki oluyor ya
Evet, evet.
Evet.
zaten.
O duyuruluyor.
<laughs>
Bak duyurulmaz, yani taraflar yalanlasa bile bir ay sonra boşanma davası açılır.
Kötü haber çabuk duyulur. Hadi şimdi yine bir nebze daha kontrollü olurlar. Bizim yani bu eski zamanda 90'larda falan röportaj yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ay yüzde aynen.
Senin ağzından, <laughs> ben tabii Tan gazetesi vardı. Siz belki hatırlarsınız.
Bak şimdi Allah'tan sosyal medya falan vardı. Kendi şahsın olarak söylüyorsun.
Kendimizi anlatabiliyoruz.
Evet.
Mesela röportaj yapıyoruz.
<laughs>
Ertesi gün bir çıkıyor.
Ya
Yani böyle rezil bir şey olamaz. Ağzımızdan neler yazarlardı.
sanki herkes
Sen söylemediğin halde.
Ve herhalde.
tabii.
Suç bu.
Hayır.
Ay yo ama o yıllarda ne?
O yıllarda hiçbir şey yapamıyordun. Diyor ki mesela yazı işleri müdürü Seren diyor boş ver diyor içeri. O diyor dikkat çeksin diye attık.
Aynen.
Ya diyorum ki böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey iğrenç bir şey. Nasıl böyle bir şey yazabiliyorsunuz diyor.
Şey gibi mesela Seren Serengil okşa beni dedi falan.
Ha dedi. Veyahut da şöyle işte ya
Yani
Hani hiç kullanmadığım kelimeyi.
bir tane çok özür diliyorum.
tabii.
Bir tane küpür <laughs> var benim. Hastalanmıştım yani. Denmez değil mi? O bekaretle alakalı falan.
Ne yapayım?
Yo dedik, geçen hafta da söyledik, bekaret.
Ha diyor ki başlık, ya ben başka bir röportaj yapmışım.
<laughs>
Bekaretimi beklemek için çok günler bilmem ne bekle. Aa, yani şoka girdim yani ne yapacağımı şaşırdım. Arayıp siz ne yapıyorsunuz? O diyor, hep o başlıkları yazı işleri atardı o zaman.
Ben ne ay ne
<laughs> Yani
Çok kurban
palavra.
rezillik.
gitti o.
O yüzden bizler çok yanlış da tanıtıldık.
Yani bak.
Yani
Evet.
Ya.
şimdi onu söyleyen bir insan normal olabilir mi?
Tabii ya.
Tabii.
Normal bir şey mi o yani?
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Veya başlık atıyor. Diyorum ki atıyorum karşıma diyorum birisi çıktı ve diyorum evli çıktı. Evli bir adamı seviyorum. Ne alakası var? Diyorum ki böyle böyle birisini sevdim.
Ay çok riskli.
Böyle çıktı.
Yapılmaz röportaj.
Ayrıldım diyorum. Bak başlık. O yüzden ve son yıllarda ne yapıyoruz artık biliyor musun şimdi?
Ve kendini ifade etmen hakkı sıfır. <laughs>
Şimdi record ediyoruz. Ondan sonra maille röportajın gerçeğini istiyoruz. Onay veriyoruz, öyle yayınlattırıyoruz.
Evet, artık böyle bu hale geldi.
Çünkü başka türlü o zaman da böyle bir imkanlarımız yoktu.
Şimdi buradan nasıl geldik bu konuya?
<laughs>
Her gördüğünüze inanmayın demek istiyor sevgili partnerlerim.
Yani her habere inanmayın. Ha ha diye okuyun.
Hayır, her yan yana gelişe de inanmayın. Tabii ki yani çok önemli bir durum söz konusu.
Ya ama çok özür diliyorum da. Yani eski ilişkimle de bu kadar mesai harcamam yani bir şeyler hissetmiyorsam artık.
Bir dakika ama maviyi unutma. Maviyi unutma. Mavi faktörü vardı ya.
Tamam mavi, evet. Evet mavi faktörü.
Ama bir kere ya da iki kere görüldü. Ben üçüncü görülmedi daha. Ya bir kere ya iki kere.
Ama size bir şey söyleyeceğim.
Yani
Bak Hadise de dün aynı şey yapmış. Evimle ilgili konuşurum. Evime, evet yeni evim bana hayırlı olsun demiş falan.
tamam işte doğru haber.
Bu da tam demek ki doğru haber. Bu da dedi ki bu saat bunları şimdi konuşmayalım dedi.
Kim dedi bunu?
Kerem hatırlayın kadınlar üst üste fotoğraf çekirken. Şimdi değil ama şu anda değil.
Ben hiçbir şey olduğuna inanmıyorum. Hiç.
Senin kafası karıştı biraz.
Ama bunlar Bağdat Caddesi'nde <laughs> Okan diyor ki uzaydan gelmiş gibi oturuyor Seren diyor.
Olabilir belki.
Hiçbir şeyin farkında değil. <laughs> O yüzden 20 senedir televizyondayım. <laughs> Senden de daha fazla reyting alıyorum. <laughs> Şimdi şöyle bence bunlar Bağdat Caddesi'nde yakalandılar ya kapşonları geçirip falan.
<laughs>
Şimdi ilk
Ama zaten o ilk yakalanışlar, o ilk
Hayır o ilki onların mahallesi. İlki o. İkincisi Bağdat.
hastalık için olan ilk
İlk onların mahallesindeki o kafe, kahveci.
yok yok. Tabii.
kafeci işte.
Ya o yüzden şimdi bunlar belli ki bir şey yaşamasan kapşonları geçirmezsin kafaya. Dersin ki biz eskiden beraberdik. Eski eşimle ben bazen rastlaşıyorum. Ozan'la falan yani evlenmeden önce otururduk, konuşurduk bilmem ne.
Hı? Ha.
Ne olacak yani geçmiş bitmiş hiçbir şey, his yok, bir şey yok.
Evet.
Ben hiçbir hissim yoksa direkt story çekiyorum.
Ama saklanma gereği duymazdım mesela. Çünkü biliyorum ya hiçbir şey yaşamadığımı.
Ah! Duydun mu?
Aynen öyle yani çünkü
Ben hemen ne yapıyorum biliyor musun? Hiçbir şey yok ve ihtimal yok ve ihtimal olmasını düşünebilir insanlar. Atıyorum genç, yakışıklı bir çocuk.
Peki insan sevgilisi.
Hemen story çekiyorum. <laughs> Ay arkadaşım da buradaymış. Yani hiçbir şey yok demek istiyorum yani.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
ya da hedef şaşırtmak için çekiyorsun.
Yok yok. Bir de şaşırtmam.
<laughs>
O kadar da risk değil.
Ben sana, peki insan eski sevgilisine dönebilir. Döner, döner, döner yani kime ne?
Döner. Döner. Ama hiçbir şey değişmez.
O kabul ettikten sonra. Ha bak o değişir değişmez.
Bilgin olsun.
Yarım kalmış, her zaman söylüyorum, yarım kalmışı tamamlamadan bir şeyler bitmez. O yüzden
Evet, bir şey olup olmaması önemli değil ki. Mühim olan yarım kalmışlık var ya.
yani o son mutlu son ömür boyu sürsün sürmesin ama bir ha?
Ay palavra onlar zaten, mutlu son ya hayat bu.
Zaten bak ben size bir şey söyleyeyim. Hiç buna kendinize şey yapmayın.
Yani. <laughs>
Şu ömür boyu var ya, ömür boyu diye bir şey yok zaten. O yüzden gittiği yere kadar en güzel anları paylaşacaksınız.
Yani. Evet.
Mutlu anlar, mutsuz anlar biriktireceksiniz.
Ya dün bir arkadaşım inanılmaz bir tecrübesinden bahsetti.
Bu kadar.
Sonsuz yok ama aşkın ömrünün uzun olduğu ilişkilerde hep şunu görüyorum ortak dedi. Çocukları yok dedi.
Evet, ben çok inanıyorum buna. Şimdi gitgide daha çok inanıyorum kendimde.
Çocukları olmayanlar birbirlerinin gözleri içlerine bakıyorlar dedi. Çocuk olunca da bütün aşk, her şey bitiyor dedi.
Her şey çocuğa yöneliyor çünkü.
Aşkı dağıtan bir faktör yok.
E şimdi tabii yani benim bütün hayatım saygı olmuş. Ben şimdi adamın gözüne baksam ne olur, bakmasam ne olur'a geldim. Ama ortak yani müşterek çocuğu olmayanlar diyor birbirleriyle inanılmaz aşk yaşıyorlar diyor.
Ama o da çok güzelmiş. Ya çocuk...
Çünkü iyi de arkadaş oluyorlar. Onunla
Evet.
Hayır ama çocuk çok şey götürüyor.
alakalı.
Çocukla alakalı
Tabii.
Muhteşem bir şey.
problemler, bir çocuğu büyütmek.
Fokusun tümüyle değişiyor.
Bak çocukla tutku aynı evde olamaz.
Yani evet.
Net yani.
Çocuğun varsa
Ama zaten evrilmesi lazım yani evlilik, hayat bu biçimi
evet.
Mesela şöyle bir şey söyleyeyim bak, çok güzel bir şey oldu.
böyle yani.
Senin de çocukların köpeklerin.
Evet.
Şimdi o köpekler evde yalnız kalacak.
Şimdi başladı.
Mustafa'yla, hayır hayır.
Şimdi anlat peki.
Mustafa'yla yemeğe çıkman lazım. Çok güzel bir yemeği, romantik.
Evet.
Ama evde köpekler var. Güzel bir günlük seyahate çıkman lazım.
Evet. Evet, şimdi bu hafta sonu gidemiyorum.
Çıkıyor musun? Hayır, çıkıyor musun?
Köpekleri almadan gitmem diyorum bunlara. O yüzden söylüyor şu anda.
Onun için işte hayır, konu çok güzel. Konu doğru aslında, biliyor musun?
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Yani fokusla...
Benim çok farklı. Benim çocuğum olamadı. Olamadığı için hayatımda yaşadığım tüm üzüntüleri ve travmaları ben onlara yükledim. Onlarla mutlu oluyorum.
Tamam, bu da senin çocukların zaten, aynen.
Onlar yanımda olmadığı zaman mutlu olamıyorum.
Hayır işte tamam.
Ben o yüzden bazen annelere şaşıyorum. 1 yaşında bırakıyorlar, 3 yaşında bırakıp gidiyorlar. Ben mesela köpeği bıraka bak.
Ama işte gerçek anneler de öyle, gerçek babalar da öyle.
Her sabah buraya getiriyorum o köpekleri. Her sabah benimle beraber geliyorlar. Beraber gidiyoruz.
Köpeklere eziyet tabii. Her gün o arabaya biniyorlar.
Hiç de eziyet değil. Onlar benden önce çıkıyorlar. Beni bırakmak istemedikleri zaman ben üzülmelerini istemediğim için alıyorum onları. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, yani sen şimdi benim köpekleri getirdin de o benimkisi çok başka psikoloji yani.
Hayır, o da senin çocukların ya. Onun için diyorum.
Yok o da zaten katılıyor Muhabbet.
Ama bizim Tohma'yla olan ilişkimize veya aşksa bu yaşadığımız şey buna bir mani olmuyor köpekler.
Anne için de aynı.
Çocuk başka bir sorumluluk. Yani tabii köpeklerle aynı değil.
Çok doğru.
Çocuk başka bir şey yani.
Ama hayır, o da o hassasiyette bakıyor. Bir annenin
Bakıyorum.
Tamam da mesela yani şimdi ya nasıl söyleyeyim, çocuk olduktan
baktığı gibi bakıyor çocuğa.
Adam sana annelik şeyini yüklüyor ya.
sonraki evet
Orada senin şeyin kaybolmaya başlıyor diyor.
kadınlığın gidiyor.
Anladın mı?
Seksapelite şeyin evet.
Ben o anlamda anne değilim.
Seksapalitesi gidiyor.
Çünkü köpeklerimin annesiyim ama orada şeyi gidiyor kadının diye düşünüyor belki.
Senin tüm doğurganlığını görüyor, hamilelik sürecini görüyor falan. Bir süre sonra gerçekten arkadaş olmaya başlıyorsunuz. Ve yaşadığınız şey sadece onun hayatı oluyor. Ve böylelikle de gerçekten aşk ölüyor.
Ama bir şey söyleyeceğim sana.
Ben de buna katıldım ya.
Hayat boyu aynı şehvetle, aynı istekle giden bir ilişki yok. Bunun evrildiğini kabul etmemiz lazım.
Evrilir.
Yani iyi bir arkadaş oluyorsun.
Daha kötüsü alışkanlık.
Ha?
Alışkanlık daha kötüsü.
Aa, güzel bir şey.
Çok kötü ama.
Her yaşadığımız şeyden şikayet niye ediyoruz? O da güzel.
Ama alışkanlık çok kötü bence.
Alışkanlık da güzel. Hayır, ben şimdi birisine baştan aşık olabilirim.
Ama bir şey evriliyor yani. Evriliyor.
Ama evrildi, arkadaşlığa dönüştü.
Aynen.
Şimdi hayat arkadaşı. Çok büyük konfor, iyi bir arkadaşlar. Kavgasız, gürültüsüz yaşamak da çok güzel bir şey bence.
Çok güzel tabii.
Biz her şeyden çok şikayet
Yani evet.
Ay ben hep aksiyon seviyorum ya.
ediyoruz. Evet.
Sen
Sen evet.
<laughs>
dingin hayattasın, okey.
Sen aşk böceği gibisin zaten.
Ben aksiyon seviyorum yani.
Nasıl bir aksiyon mesela seviyorsun?
İşte.
Yani sabaha kadar gözlerinin altı mesajlaşıyorsun.
<laughs> Torba.
Mesajlaşınca da ondan sonra bu yaşta diyor ki sabah gelmiş gözümün altını diyorum ki bu yaşta nerenin gözünün altını yaptırıyorsun dedim.
Seren'e diyorum ki
Baktım ben dedim sen mesajlaşıyorsun.
torba oldu dedim ama.
Mesajlaşıyorsun kesin mesajlaştığın için dedim senin gözünün altına hep.
Kaşındın, cevabını aldın hayatım.
Vallahi aldı.
Mesajlaşıyor sabaha kadar belli.
Tamam mesaj.
Selanik'te bile yakalanan tek kadınsın yani.
Hayır be.
Yok yakalanmadı orada.
Selanik'le zaman farkı var, o kadar mesajlaşamam.
Bu bence başka bir mesajlaşma.
<laughs> Mustafa Sandal'a geçelim.
Bu çünkü...